Selam dostlar, ben eTail nokta com nokta tr'den Serdar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Capcom'un yeni oyunu Exoprimal oynayacağız. Arkadaşlarınızla oynayabilecek kaliteli ve güzel bir yapım arıyorsanız galiba bu oyun size göre olabilir. Şahsen ben incelediğim kadarıyla çok sevdim. Bugün de oyunu oynayarak bir ilk bakış atacağım. eTail nokta com nokta tr üzerinden satın alıp Steam kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Linki açıklamalar kısmına bıraktım. Hadi gelin oyunu oynarken hem size oyunu anlatayım hem de sizle beraber bir deneyim elde edelim. Evet, oyuna girdiğiniz zaman ilk olarak karşınıza bir karakter yaratma ekranı geliyor. Çünkü bu oyun çevrim içi bir oyun dostlar. Kendinize özel karakterinizi yaratmanız gerekiyor. Hazır setlere baktığımız zaman zaten gayet güzel, iç açıcı tasarımlar mevcut. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. En azından kıyafetler bize bunu gösteriyor. Ayrıca yüz şeklimizi ayrıntılı bir şekilde özelleştirebiliyoruz. Saç şeklimiz de aynı şekilde. Tamam, make-up da yapabiliyoruz. Her şey bence olması gerektiği gibi. Oo, yara izleri de yapılabiliyor. Dövmeler yapmak bile mümkün. Dövmenin rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Ne diyor? Pilot Suit Color. Ha, üzerimizdeki suite'in rengini de değiştirebiliyormuşuz. Ben bunu gayet sevdim. Neyse, devam edelim. Nice, güzel bir başlangıç. Bizimle konuşarak başlıyorlar.
Please proceed to the firing range.
Ama biz gelin oyunun aksiyon tarafına hemen atlayalım.
You will now take an exofighter aptitude test.
Şimdi öğretici kısmına geldik dostlar.
Now, move to the specified location.
Gördüğüm kadarıyla üçüncü şahıs bakış açısından oynayabiliyoruz. Yüksek ihtimalle hep üçüncü şahıstan oynayacağız.
Maintain course over and around environmental obstacles.
Space'e basarak zıplıyoruz. Kontroller klasik. Şu an takip ederek ilerliyoruz. Yani genel anlamda grafikleri benim gayet hoşuma gitti.
Fire at the target.
Doyurucu duruyor. Silah atış hissiyatı güzel.
Move into the right-hand
Mermiler birazcık dağınık gidiyor ama bu yüksek ihtimal şu an kullandığımız suite'den, robottan veya silahtan kaynaklı olabilir. elli metreden sonra baya dağılıyor. Mesela şöyle birazcık daha uzağa sıkarsak neredeyse hiç vuramıyoruz. Heh, şimdi şöyle yaparsak birazcık daha tamamdır.
targets.
Tamamdır. Oyun bizden doğal olarak scope, yani birazcık daha yakın oynamamızı istiyor.
Try sprinting to move more quickly as you head to the next area.
Hemen şöyle yüz metreye. Nice, güzel. Yani tam ortasından vurabiliyorum. Bir problem yok. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Devam. Genel efektler, animasyonlar hoş değil mi sizce de? Yani birçok zaten sistem gereksinim anlamında yüksek olmadığını biliyorum ama bu düşük sistem gereksinimlerine rağmen güzel bir deneyim sunmuş.
Congratulations, you will now participate in a live fire exercise. New components will be provided to improve your skills.
İlk düşmanlarımız, yani bu oyundaki düşmanlarımız dinozorlar geliyor.
Open right I S Os.
Dinozorları şöyle bir vuralım.
Every I D S exosuit features unique abilities.
Nice. Bu oyunda gelişmiş insanlar olarak, teknolojiyi üst safhada kullanan insanlar olarak tarih öncesi düşmanlara, yani bizim düşmanlarımız dinozorlara karşı savaşıyoruz dostlar.
The Jedi model features a ranged explosive called providing new target speed. Activate rifle to eliminate the raptor.
Arkadaşlarımızla da aynı şekilde.
Oo, çok güzel. Grenade atabiliyorum. Sağ klik yapıyorum. E'ye basıyorum.
Chips may appear initially, but that's our way of saying thanks.
Sağlam bir grenade atak yapıyor. Yani bomba atar.
Every exosuit has a powerful overdrive ability.
Tamamdır.
Let's give it a try. Fire Deadeye cluster salvo through the wall and eliminate the
Ben direkt grenade atmayı seçtim. Overdrive dediği de robotumuzu çıldırdı. Oo.
Deadeye training.
Çok sağlam bir yetenekmiş ha.
Swap exosuits at any time via the suit change option.
Şimdi suit. Ha işte olayımız da bu aslında dostlar.
Now swap to the roadblock model.
Suit dediğimiz mantık. Assault, yani doğrudan saldırı. Çünkü takım odaklı bir oyun dedim ya size. beş kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla girdiğiniz zaman hani diyeceksiniz ki kardeşim sen support al. Çünkü desteğe de ihtiyacımız olacak. Birinizin de tank alması lazım. Önden gelen e, dinozorları birinin tanklaması gerekiyor.
Swap exosuits at any time via the suit change option.
Assault'ta abi arkadan tankın arkasından patır patır yüksek hasar verecek.
Now to the roadblock model.
Burada da rig dediği de galiba silahlar. Çok güzel. Tanka bir geçelim. Şu an tanka geçmemizi istiyor.
The roadblock model features a state-of-the-art shield.
Nice. Of abi animasyonlar güzelmiş.
Utilize your standard attacks to eliminate targets.
Bu yakıncı. Tanka bak. Tank yakıncı ama bunu oynaması daha zevkli gibi lan sanki. Oo. Çok güzel bir hissiyat veriyor ya. Gerçekten aksiyon hissettiriliyor abi. Dostlar sizin görüşleriniz neler? Lütfen yorumlara yazın.
Utilize your standard attacks to eliminate targets.
Arkadaşlarınızla tarih öncesi yaratıklara karşı savaşmak istemez misiniz?
Activate the taunt ability and watch that dino give you all its attention.
Bence savaşmak istersiniz. Yani en azından ben şu an bile istiyorum.
Activate taunt now. Use the ballistic wall to defend against the raptors. Tell them not to aim things.
Oo, ballistic wall. Şu an vuramıyorlar.
Shield blast repels enemies Now that's innovation.
Sonra da o kalkanı iptal edebiliyormuşum. Çok güzel, gel. Şimdi şu yeteneğimi kullanmak istiyorum ya.
Roadblock training complete.
X use a rig skill.
Eliminate targets using the cannon rig.
Tamam. Ah be, bomboş bir yetenek kullandım. Bir dakika. Bir dakika bekleyin, bekleyin, bekleyin. O yeteneğin öyle kullanılacağını bilmiyordum. Nice yetenek ama yetenek isteyen bir yetenekmiş.
Dress for the job you want to survive.
<laughs> Cümleye bak, yetenek isteyen yetenek.
Match your gear to your mission.
Yani o yeteneği kullanmadan önce düşünmeniz lazım.
Now change to the Witch Doctor model.
Şimdi support'a geçiyoruz. Değişimi çok sevdim. Değişimi siz de takip edin, kaçırmayın. Bak şimdi.
The Witch Doctor model was designed for the true team player.
Çok güzel ya.
This suit features an attack that can paralyze Saurian targets. Want to try?
Ha, bu da değişik bir şey.
Use paralysis to stun targets.
Işın atıyor, lazer atıyor herhalde. Güzel.
Doctor's repair field projects a soothing to heal and repair.
Güzel güzel, bu da güzel. Bunu da sevdim. Enerji fırlatıyor. Enerjiye benzeyen bir şey atıyoruz.
Activate repair field now.
Şimdi bunun yeteneğiymiş E. Ha, evet, dediğimiz gibi supportluk yapıyoruz yani. Herkese bu şekilde seri seri şifa veriyoruz ki öncü birlikler düşmanlara karşı, yani dinozorlara karşı dayansın.
Use the feed ability to repair your
Feed. Feed yeteneği neymiş?
The Dominator is the last word in dinosaur control.
Ha, ona kilitleniyorum. Kişiye özel can veriyorum feed yeteneğiyle de.
Equipping the Dominator allows you to command dinosaurs in combat.
Nice, güzel. Gerçekten güzel. Yani arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz sağlam bir oyun olmuş.
Equip your Dominator now. Activate your Dominator and try summoning a Carnotaurus.
Neredeyse her şey arkadaşlarınıza özel tasarlanmış. Şimdi X'i ne yapacağım? Bir şey mi çağırıyorum bu? Oha! Bir dinozor çağırıyoruz. Ve bu dinozoru kontrol edeceğiz galiba.
Take full advantage of this biological weapon asset and destroy
Oha, çok iyi. Oğlum gerçekten çok iyi. Dinozorla saldırıyorum şu an. Şuna bak. Gittiğim her yere biraz kontrol etmesi zor. Ama düşman dalgalarını, yani karşınıza şöyle bir gırla dinozor geldiğini hayal edin. Onları yok etmek için birebir. Bunu da öldürdüm mü? Bu öldü mü? Öl lan artık. Sen de öl koçum. Onu yine şöyle öldüreceğim. Sağ klikle öldüreceğim. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
complete.
Şu özelliği mükemmel olmuş.
Your store looks like you got the right stuff.
Support sınıfları var ya, sırf bu yüzden çok tercih edilebilir biliyor musunuz?
You may now return to your interview location and await instructions.
Yani hiç olmadığı yerde takımı kurtarabilecek bir sınıf olmuş. Evet, şimdi galiba yirmi dakika dayanmamız gereken bir savaşa girdik dostlar.
The next war games include newly hired exofighters.
Bana Assault'u verdi.
Prepare for initialization.
Güzel, Assault kullanmak ilk başta güzel oldu. Ve karşıma ilk öğretici maç için tabii ki botları verdi.
For the mission.
Sonuçta burada oyunu deneyimleyeceğiz. Ama unutmayın, eTail nokta com nokta tr'ye mutlaka göz atın dostlar. Hani diğer sitelere göre çok daha uygun fiyata satın alma ihtimalleriniz var. Çok düzenli bir şekilde indirimler oluyor. Ve Steam'inize de sorunsuz bir şekilde ekleyebilirsiniz.
Fighters, follow the Watcher.
Çünkü eTail birçok markanın resmi yetkili satıcısı. Şimdi sağdan soldan dinozorlar gelecek abi. Gelmeye başladılar bile dinozorlar.
You're at risk.
Wow, çok sağlam, çok hızlı hareket ediyorlar. Yani öyle çok da kolay bir oyun olmayacak gibi duruyor. Böyle biraz onları hemen şuraya ben bir grenade'i sallayayım. Bir grenade daha şuraya.
Objective complete. Good job.
Çok güzel. Bir görevimiz tamamladık.
This is valuable combat data. Thank you.
Bir görevimiz tamamladık. Genel mekan tasarımları da yani oyunun dünyasına oldukça uygun olmuş. Yıkılmış, ağaçlarla çevrelenmiş, tam dinozorlara uygun bir ortam var.
Arrival new targets. And eliminate the Pteranodons.
Yani o izlediğimiz dinozor filmlerine çok fazla benziyor. O uçanlar geldi. Bir dakika, uçanları öldürmek daha zor olsa gerek çünkü hedef alması zor. Ölün lan ölün. Gel buraya, gel buraya. Bunları harbiden nişan alması kolay değil yalnız ha. Birazcık elinizin de alışması lazım. Tam ultimate kullanmak için müsait bir alan.
Target. Engage and eliminate the Triceratops.
Hadi bakalım. Kapatalım abi. Kimler geliyor? Kimler geliyor? Büyük bir tane geliyor diyor. Ben hemen şimdiden saldırıya geçeyim abi. Hemen şöyle kafasına bir sallayalım. Grenade'i attım direkt. Buna gidip ultimate basacağım.
Objective complete.
Oo, çok seri kestik.
This is fantastic large dinosaur combat game.
Çok büyük bir dinozordu yalnız ha. Bu dinozoru herkes biliyordur. Ben dinozorlarla çok içli dışlıyım aslında ama gerçek isimlerini bilmiyorum yani aklımda tutamıyorum.
Exoprimal, please proceed to the
Demek ki o kadar da ilgili değilmişim dinozorlara. <laughs> Buradan onu çıkartıyoruz. Bir insan dinozorlarla içli dışlıyım diyorsa isimlerini bilmek zorundadır. Seviyorum diyelim.
T-Rex.
Oha! T-Rex gelecekmiş. Gençler, T-Rex geliyor. T-Rex'i çok iyi biliyorum bakın. Dur bir dakika, uzaklaş bundan biraz. Oğlum T-Rex çok korkutucu. Grenade'i salladım. Ah, boş bir ultimate oldu. Grenade'i salla. Kuyruğuna kuyruğuna vuruyorum ama canı çok zor gidiyor be. Grenade sağlam. Aha geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç, geliyor. Lan dur, altında kalma, altında kalma, kaç. Ne oluyor? Araya bir sinematik girdi. Güzel, T-Rex'i öldürdük ama galiba bunu bu sinematikte göstermeyecekler. Tüm ekip toplandı. Sonra siz de böyle arkadaşlarınızla Discord'dan toplanıp konuşursunuz. Durumu değerlendirirsiniz dostlar.
Exercise called Sunsetting.
Evet dostlar, az çok Exoprimal'ın nasıl bir oyun olduğunu gördünüz. Tekrardan hatırlatıyorum. Linkleri açıklama kısmına ve yorumlara bırakıyorum. Siz bu oyunu arkadaşlarınızla oynar mıydınız ya da oyun sizce gerçekten güzel mi? Lütfen yorumlarda bunu tartışalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.